Cehenneme gitmemek, cennete girmek için, yani sadece cennete girmek için ibadet edilirse bu şirke girer mi?
Tabii Müslümanda bir aşk olacak, Müslümanda bir vecd olacak. O aşk o vecdle ibadet edecek, kulluk olacak. Yani ubudiyet makamı ona yükselecek. Diyecek ki ben kulum, sen de Rabbul Aleminsin. Rabbim Kur'an-ı Hakim'de vaadallahu mu'minine vel mu'minati cennetin tecri min tahtiha'l enhar halidine fiha ve mesakine tayyibe fi cennati adnin ve ridvanun minallah ekber diyor sonunda. Yani ve ridvanun minallah ekber. Vaadallahu mu'minine vel mu'minati cennetin tecri min tahtiha'l enhar halidine fiha ve mesakine tayyibeten fi cennati adn. Cennetler var, meskenler var ama bütün bunların ötesinde Allah'ın rızası var. Onun rıdvanı var. İşte Müslüman ona talip olacak. Allah Teala'nın rızasına nail olabilme adına ibadet edecek. Yani cennet, cehennem, cennetten cennete nail olmak, cehennemden korktu, bundan dolayı birisi ibadet ediyorsa bu adam müşrik olmaz. Ama derecesi düşük olur. Neden olmaz? Çünkü cennete inanıyorsa, cehenneme inanıyorsa o zaman Allah'a da iman ediyor. Azze ve Celle. Onun emri diye ibadet ediyor, kulluk ediyor. Fakat aşağıda bir derece var, daha yüce mevkiler var. De ki sen kardeşim, Ya Rab, sen Rabbul Alemin, ben de senin kulunum, huzuruna geldim, Allahu Ekber diyorum. Namazımı, orucumu, bütün ibadetlerimi sadece ve sadece senin rızana nail olmak için eda ediyorum. Eğer bizde bu olursa o zaman cennet de olacak, cehennemden uzak, cennette bir hayat elbette olacak. Hem de onun en üst makamlarına Müslüman mümin nail olacak inşallah. Bu kardeşim bunu bıraksın. Yani Allah rızası için inşallah bütün ibadetleri yapalım. O zaman cennet daha aşağıda bir ihsan olacak. En yukarıda Allah Teala'nın rızasına nailiyet, ona nail olunca her şeyde Müslüman ulaşmış olacak inşallah. İyi adına, güzel adına.